Son kurutmacı. Arkadaşlar çeltik sezonunda tam gaz devam ediyor. Şöyle. Zaman oldukça arada bunlardan çekeceğim. T R altı da burada maviş. Arkadaşlar bugün ben bu yıl çeltik ekmediğim için sezonda değilim. Artık biliyorsunuz Ethem'le çalışıyoruz. Şimdi köye gelmişken uğradım. Yani ziyaret dışında çeltik videoları artık çekim yapmak için ancak denk gelirim. Eskiden beraber çalıştığımız için, yani beraber ektiğimiz için yardımlaşma babıyla işler yapıyorduk. Yani soruyorsun traktörler nerede? Onlar burada görüyorsunuz. Hayatım zaten bunlar. Şöyle. yüz on da burada. Canavar gibi. Bu da böyle kısa bir video olsun, biraz çekeyim. Şimdi kurutmayı dolduruyor. Orada helezon yavaş yavaş çeltiği içeri çekiyor. Bunlar rutubeti yüksek olan çeltik. Yani bu istediğiniz kadar zamanda biçin mal rutubetli oluyor. Yani bu rutubetten kurtulması için de bu şekilde kurutma makinesi var. Yani aynı kalorifer sistemi. Ön tarafında bir şurada şu ön tarafı kalorifer kazanı. Oradaki sıcaklığı bu çeltiği doldurduğumuz hazneye veriyor. E ve ürün devir daim yaparak içine dönüyor helezona, bakın yukarıdan görüyorsunuz akıyor şöyle tepeden. Bu şekilde çeltik kuruyor. Yani meşakkatli bir ürün. Zahmetli bir ürün.
Eskiden bu çeltik elle kurutulurdu. Nasıl elle kurutulurdu? Yerlere branda yayardık. Onun üstüne çeltiği ince ince yayardık. Akşam toplar, sabah açardık. Günde dört beş saat kurusun diye. E, başka türlü makineler yokken öyle oluyordu. Artık bayağı bir kolaylaştı. Makine kurutuyor. Daha önceden şu makineyi bile kürek kürek dolduruyorduk. Böyle şu an traktörle itiyoruz bakın. Normalde bunu elle itiyorduk. Ama artık bayağı bir kolaylaştı bu işte. Yani pek fazla insan gücü kalmadı. Yani ekimi, dikimi, hasatı, satışı derken yani neredeyse artık her şey traktörle oluyor. Ama yine de meşakkatli bir ürün. Hani dönüm maliyeti fazla, ilacı sıkıntılı. Yani şu ilacı atarsın kesin çözüm olur diye bir şey yok. Tonla para verirsin. Bir dönüm için gerekirse iki bin lira ilaç parası verirsin ama yine de çözüm alamazsın. Öyle bir sıkıntı var. Yani kurtarım gibi değil. Çoğu kurtarımda ürünlerin artık ilaçları var. Atıyorsun, kesin çözüm oluyor. Burada öyle bir şey yok. Yani daha meşakkatli, riskli. E, dönüm maliyeti yüksek. Yani yedi liranın üstünde bir dönüm maliyeti var. Yani bir metrekare için yedi bin liradan fazla maliyet çıkıyor. Hasatta da ortalama sekiz yüz kiloyu bulmak zor. yedi yüz kilo demek lazım. yedi yüz kilo hasat etseniz dönümden. Yani onun da satış fiyatı on üç on beş lira arası. Ama ortalama yine on üç lira civarına gidiyor. Çünkü açıklanan fiyatları pek almıyorlar. İlla bahane oluyor. Randımanı kötü, mal güzel değil, bilmem ne. Yani on üç lira demek lazım. Yani bu da çok yüksek bir rakam değil. Yüksek gibi duruyor ama bir önceki yıl dönüm maliyeti ortalama iki buçuk liraydı. Şimdi yediyi geçti. Yani şu an yedi lirayı hesaplarsak on üç liradan çeltiği sattık. Güzel gibi. E fakat bir sonraki yıl ne olacak? Bu sene yaptığımız yedi lira seneye belki on üç lira maliyet olacak. Yani siz on üç liraya sattığınız çeltik aslında bir sonraki senenin maliyeti olacak gibi duruyor. Yani bu durum kötü. Enflasyonun, devalüasyonun etkisiyle yani böyle pirinç ürünü riskli bir ürün. Maliyet yüksek olduğu için ve otla mücadelesi başarılı olmadığı için. Yoksa siz bundan yedi yüz elli bir ton alsanız o zaman karlı, güzel. Ama işte bunu yapmanız için de dört dörtlük mal yetiştirmeniz lazım. Yani bunlar da kolay değil.
Nadas yer lazım. Bizde genelde çeltik sürekli çeltik ekilir, nadas bırakılmaz. Çünkü nadas bıraktığın yıl çeltiğin bir getirisi olmayacağı için yani kuru tarımda yapılmıyor bizim burada. Herkes çeltik ekiyor. Sen araya kuru tarımdan bir şey ekemezsin. Aile sana su kaçar, zarar olur. İlla sıkıntı yaşanır yani. Yani böyle de olunca sürekli çeltik, çeltik, çeltik. E, verimler düşüyor. Otla mücadele zorlaşıyor. Gibi gibi yani. Genel olarak çeltik ürünün sıkıntıları. Arkadaşlar bu video bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.